Ben senin son yazdığın makaleden e, bir bölüm almıştım. Diyorsun ki burada dünyada insanın sergileyebileceği en onursuz ve kötücül davranış da hakkı ve hakikati haksızın değil haklının yüzüne çarpmaktır. Hırsızlığın kötü bir şey olduğunu hırsıza değil malı çalınana söylemek gibi, zinanın ve tecavüzün kötü ve haram olduğunu tecavüz edene değil tecavüze uğrayana nasihat etmek gibi, şükretmemiz ve nefsimizi terbiye etmemiz gerektiğini gözü doymayana değil karnı doymayana telkin etmek gibi, ırkçılığın kötü olduğunu ırkçılık yapanlara değil, ırkçılığın kurbanı olanlara söylemek gibi, bölücülük yapmanın kötü olduğunu toprakları bölüp akrabayı akrabadan dikenli tellerle ayıranlara değil, toprakları bölünüp parça parça edilmiş bir halka söylenmesi. Bunu biraz bize açar mısın?
Bize diyorlar ki işte mesela bölücülük yapmayın. İyi de bizi bölen sizsiniz. Yani biz kimseyi bölmemişiz ki. Bizi bölen sizsiniz. Toprakları bölen sizsiniz. E, Kürdistan'ı önce bin altı yüz otuz dokuz Kasr-ı Şirin'le ikiye, sonra bin dokuz yüz yirmi üç Lozan'la dörde hatta beşe bölen sizsiniz ki katliamı niye oldu? Yani o dikenli telleri, o sınırı oraya biz mi çizdik? O Roboski'li köyden kendileri mi çizdi? Kendileri mi? O topraklarımızı bölen sizsiniz. Yani ırkçılık yapan da sizsiniz. Biz sizi inkar etmiyoruz, siz bizi inkar ediyorsunuz. Biz sizin köylerinizin isimlerini zorla değiştirmedik, siz bizim köylerimizin şeylerimizin ismini zorla değiştirdiniz. Biz sizin dilinizi yasaklamadık, siz bizim dilimizi ya- Yani böyle olduğu halde, tamam mı? Anlatabiliyor muyum? Mesela bakıyorsun işte Türkiye'de kendilerine solcu, sosyalist ve Müslüman, İslamcı falan, yani İslami hareket, sosyalist hareket diyenler. Mesela hep ırkçılığın işte kötü olduğunu falan, gelip Kürtlere söylüyorlar. Yani karşılarında Kürtler varken söylüyorlar. Enternasyonalizm işte ümmet. Ya arkadaşım senin bu dediğin bu kadar güzel bir şeyse git de bunu devletine hatırlat. Yani onu bölen o, ümmeti ortadan kaldıran o, senin İttihatçıların. Halifeliği biz mi kaldırdık? Yani şimdi diğer dünyadaki bütün milletler hepimiz bir insanlık ailesiyiz. Bu sınırlar kalksın, bu ırkmış, kavimmiş, bunlar fasafiso, hepimiz insanız. Bu in, önemli olan insanlık. Önemli, hani her Kürt dediğimizde bize bunu söylüyorlar ya, önemli olan insan olmak. Ya bırakın şu Kürt, yani Kürdü Türk'ü, önemli olan insanlık. Şimdi insanlık bu noktada geldi de sadece Kürtler mi buna itiraz etti? Yok biz istemiyoruz eşitliği falan. Yani bunu, bunu ya o kadar gerçekten var ya, yani insanın aklıyla, insanın beyin hücreleriyle oynamak gibi ya, insanla alay etmek gibi.